Ö, ö, öl, öl, ök, ök, ön, ön, öm, öm, öt, öt, öy, öy. L, ö, l, m, ö, m, k, ö, kö, t, ö, tö. N, ö, nö, y, ö, yö. Öykü, öykü, kötü, kötü. Öykü, öykü, önem, önem. Önlük, önlük, kök, kök. Köklü, köklü. Öyle, öyle, köy, köy. Köylü, köylü. Yön, yön, önlem, önlem. Yöntem, yöntem, yönet, yönet. Öteki, öteki, önemli, önemli. Yönetim, yönetim, atölye, atölye. Yönetmen, yönetmen, önlüklü, önlüklü. Kötülük, kötülük. Şimdi kılavuz çizgili defterimize yazı alıştırmaları yapalım. Öteki, Ö, T, K, öteki. Önemli, Ö, nem, önemli, önemli. Yönetim, yö, yön, ne, yöne, tim, yönetim. Atölye, A, T, Ö, atölye, atölye. Yönetmen, yö, n, net, yönet, men, yönetmen. Önlüklü, Lük. Önlük. Lü. Önlüklü. Kötülük. Kö. Tü. Kötü. Lük. Kötülük. Bu dersimizde Ö sesi ile okuma yazma çalışması yaptık. Bir başka ilkokuma yazma çalışması dersimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.